Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlere Marvel'in film setinden veya makyözünden rica edilmiş görüntüleri değil, yüzde yüz gerçek süper kahraman güçlerine sahip insanları derledik. Aslında adına genetik bozukluk denilebilecek çeşitli mutasyon geçirmiş insanlardan bahsedeceğiz şimdi. Eğer bu tarz konulara meraklıysanız Webtekno'nun mobil uygulaması güncellendi. Mobil uygulamamızı Android cihazlarınızı aşağıdaki bağlantıdan indirerek bilim ve uzay kategorilerini takip edebilir, bu tarz konularda daha fazla bilgilenebilirsiniz. İlk örneğimiz Superman'in oğlu Liam Hoekstra. Şu an on beş veya on yedili yaşlarda olan Liam'ın ünü dünyaya üç yaşında yayılmaya başlıyor. Çünkü düşünün, daha bebekken etrafında duran jimnastik demirlerine tutunarak doğrulabiliyordu. Veya üç yaşındayken kendinden kat kat büyük mobilyaları sürterek taşıyabiliyordu. Yani küçücük bedeninde kocaman kas lifleri var desek yalan olmaz. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, böyle bir vücut günde kaç öğün yer? Tam altı öğün yiyor ama doymuyor, devamında istiyor. Bunun nedeni de yaşıtların oranla yüzde kırk daha fazla kas gücünü barındırmasından geliyor. Kas kitlesini güçlendiren, vücut ağırlığını düşüren miyostatin adlı bir hormonun eksikliği Liam'ın bugünkü halinin sorumlusu oluyor. Tabi peşini bırakmıyorlar. Şu an kendisi jimnastik alanında uzmanlaşmakla meşgul. Bir diğer süper kahramanımız ise uçak yiyen adam Michel Lotito. Bu ilginç adam ömrü boyunca bulduğu her şeyi yemekle ün kazandı arkadaşlar. bin dokuz yüz elli yılında dünyaya gelen dedemiz Michel, sindirim sisteminin aşırı güçlü olması nedeniyle cam, tabak, tekerlek, uçak, uçak kanadı, bisiklet tekerleği gibi şeyleri yiyebiliyor. Üstüne üstlük bunları sorunsuz bir biçimde de öğütebiliyor. Şimdi arkadaşlar öyle bir sindirim sisteminden bahsediyoruz ki dedemiz Michel henüz on altı yaşındayken yaşadığı ülkede yemek şovları sunmaya başlıyor. Tabi bu şovlarda bilyeler, ne bileyim tornavidalar falan filan yiyor. Yani ülkemizde düşünsek demir yiyen Vedat Milor gibi bir şeye tekabül ediyor. Midesi hiçbir biçimde bozulmayan dedemizin midesini bozan iki şey var. Ne mi? Haşlanmış yumurta ve muz. Bu her şeyi yiyebilen adam sadece haşlanmış yumurta ve muz yerse midesi bozuluyormuş. Şimdiki süper kahramanımız korku filmlerinin aranan yüzü Javier Botet. Kendisi böyle adına Babaçko diyebileceğimiz korku filmlerinde yer almıştır. Bunlardan bir tanesi Rec, diğeri de Mama'dır. İzleyebilirsiniz bularak. Marfan sendromu adı verilen bu bozukluğa göre arkadaşlar çocuğun işte gözünde, kulağında, elinde, ayağında böyle bir aşırı büyüme ve bu büyümeyle birlikte de aşırı bir incelme gözlenir. Yani koca koca parmaklar, koca koca ellerden bahsediyoruz. Tabi Javier burada bence akıllılık yapmış, gitmiş bu durumunu bir yeteneğe dönüştürmüş ve korku filmlerinin aranan yüzü olmuş. Biraz da yemeklerden bahsedelim. bir dakikada otuz iki yumurta yiyebilen Takeru Kobayashi. Kendisi sadece bir elli boyunda ve elli kilogram ağırlığındadır. Yani şöyle düşünebiliriz, tipik bir Japon prototipi. Yalnız şunu unutmayın, bu boya ve bu kiloya rağmen A B D'de düzenlenen yarışmalarda yaklaşık iki yüz elli kilograma denk gelebilecek kadar sosisli sandviçi ikişer ikişer yemesiyle meşhurdur. Yani bu adam yiyor, midede yedikçe alıyor. Size hemen birkaç örnek vermek istiyorum. on dakikada yüz on sosisli sandviç, otuz dakikada üç yüz otuz yedi tavuk kanadı, on beş dakikada elli yedi adet inek beyni ve yirmi dört dakikada tam elli beş tencere güveci tek başına yiyebiliyor. Takeru'nun yaşadığı genetik bozukluğa ise isimsiz sindirim gibi bir isim takmışlar arkadaşlar. Yani net bir tanımı yok. Tüm o yediklerini nasıl çıkarıyor bu konuda bir fikrimiz de yok. Yayınlamak da istemedik zaten. Gelelim gerçekten kaslarıyla süper kahramanları andıran doğuştan dopingli atlet Eero Mäntyranta. Arkadaşlar videoda isimler konusunda sürçülisan ediyor olabiliriz, kusura bakmayın diyorum ve şimdi konumuza devam ediyorum. Kendisi bin dokuz yüz doksan üç yılında hayata gözlerini yummuş bir atlet, özelinde de kayakçıdır. Genetik bozukluğu ise kanının aşırı alyuvar üretmesinden kaynaklanıyor. Eero'nun vücudu aşırı alyuvar üretebiliyor. Doğal olarak kasları da normal bir insana göre yüzde altmış beş daha fazla oksijen alabiliyor. Yani normal bir kas gücünden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Normal bir insana göre kaslara yüzde altmış beş daha fazla oksijen taşınıyor. Bu yakımı siz düşünün ve bu gücü de siz hayal edin. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Sizlere hemen şurada bir anket hazırladım. O ankette size en ilginç gelen süper kahramanı sorduk. Cevaplarınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Her iki yanımda durmakta olan videolara tıklayarak bambaşka Webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca benim süper kahraman vücudunu andıran göbeğimin üzerindeki logoya tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz.